Merhaba arkadaşlar, ben Sordum nokta net'ten Tarkan Dost. Bu videomuzda sizlere mekanik hard diskimizin ömrünün neresinde olduğunu bulmamıza yardımcı olacak bir programdan bahsedeceğiz. Peki bu neden önemlidir derseniz, diyelim ki ikinci el bir bilgisayar alacaksınız. Bu programla hard diskini kontrol edip hard diskinin ömrünün dolmak üzere olup olmadığını veya neresinde olduğunu en azından tahmin edebileceksiniz. Böylece karşımızdaki kişinin bize bozulmak üzere olan bir hard disk satmasının önüne geçmiş olacağız. İlaveten kendi hard diskimiz diyelim ki beş senedir veya işte yedi sekiz senedir kullandığımız bir bilgisayarımız var. Hard diskimizin ömrünün neresinde olduğunu, bozulma olasılığının ne kadar olduğunu tahmin etmemize yarayacak bazı verileri de yine bu program vasıtasıyla elde etmiş olacağız. Programın ismi CrystalDiskInfo'dur arkadaşlar. Gelin isterseniz işlemi nasıl yapacağımızı birlikte görelim. Öncelikle Sordum nokta net'teki ilgili sayfaya gidiyoruz. Bu linki ben YouTube videosunun altında paylaşacağım. Nedir? Sabit diskimiz toplam kaç saat çalışmış diye bir başlık açmışız. Burada bazı tablolar paylaşmışız. Bunlar Black Base isimli yirmi beş bin sabit diskin çalıştığı bir şirketin yıllarca topladığı verilerden oluşmaktadır. Tabi burada biz tablo olarak çalışma saati ve bozulma olasılığını saat ve yüzde olarak paylaşmışız. Şimdi sayfa sonundaki linkten şurada ana sayfası dediği kısma tıklıyoruz. Karşımıza gelecek CrystalDiskInfo sayfasında en üstteki, ben Portable kullandığım için bu kısma tıkladım ve CrystalDiskInfo yazılımını indirdim. Sistemim altmış dört bit olduğu için bunu kullanacağım. Öncelikle tabii ki engellemeyi kaldır diyoruz. Uygula tamam diyelim. Yazılımı çalıştıralım arkadaşlar. İlk bakacağımız şey sağlamlık durumu olacaktır. Görüldüğü gibi iyi, gayet güzel. Sıcaklık kırk iki derece. Aslında bunun otuzlu seviyelerde olmasını tercih ederdim. Fakat yazın şu günlerinde dışarısının otuz beş derece olduğu düşünülürse kırk iki derece bir sıcaklıkta normal kabul edilebilir. Ondan sonra bakacağımız kısım şu sağ köşedeki Power On Count'tur arkadaşlar. Bu hard diskin kaç defa açıldığını, yani start butonuna basıldıktan sonra çalışmaya başladığını bize göstermektedir. beş bin üç yüz kırk beş defa açılmış. Dönüş oranı yedi bin iki yüz R P M'lik bir hard disktir ve buradaki en önemli kısma şimdi geliyoruz. Çalışma saati arkadaşlar. Görüyorsunuz on üç bin yirmi dokuz saattir hard diskim çalışmış. Tabloya bakalım. Evet, on üç bin yirmi dokuz. Yani çalışma saati sıfır ile on üç bin yüz kırk arasında. Bozulma olasılığı neymiş bendeki hard diskin? beş nokta bir, yüzde beş nokta bir olasılık var arkadaşlar. Ama kısa bir süre sonra on üç bin yüz kırkı geçip de yirmi altı bin iki yüz seksen aralığında yer alacağından bozulma olasılığı yüzde bir nokta dörde düşecektir. Tabi burada hemen şundan da bahsetmek gerekiyor arkadaşlar. Bendeki mekanik bir hard disk. Bilindiği üzere S S D'ler çok daha dayanıklı olmaktadırlar. Çünkü içlerinde dönen herhangi bir parça yok. Bu sebeple darbelere, ısıya vesaireye karşı çok daha dirençlidirler. CrystalDiskInfo yazılımını S S D'lerde de kullanabilirsiniz ve şuradaki verileri elde edebilirsiniz. Muhtemelen buffer boyutu S S D'lerde çok daha yüksektir ve şurada bendeki V D C yani Western Digital yerine orada marka ve S S D olduğu da belirtilecektir. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz burada sona eriyor. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bizleri sosyal ağlarda takip etmeyi unutmayınız. Hepinize iyi günler dilerim.